Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız. O oyunda G T A beş çakması Part iki. Bu arada ben dünden beri bir sürü video çektim yani. Çok yoruluyorum video çekerken, abone olmayı unutmayın. Yani her gün yani izlenmelerimiz bir çoğalsın yani. Çok şey izlenmelerimiz bayağı düştü. Son şu üç gün attığım videolara hiçbir üç mü iki mi ne attığım videolara hiç izlenme, beğeni hiçbir şey gelmiyor. Bir şu beğenileri, izlenmeleri bir alt arttıralım abi. Şimdi bu adama ne yakışır? Bir tane Supra yakışır. Neyse orada kalsın o. Böyle bir adama Supra yakışır. Fenasi. Çok fena lan bu. Şimdi bak şimdi adamın, adam nasıl korkacak bak. Söylenmedi hiç sana la. Icardi kaza gerçek. Söylenmedi hiç sana layık işte. Icardi kaza gerçek. Ya da Enes Batur kaza gerçek. Söylenmedi. Kor kor öyle bir hor orada geçeyim. Benim geçenlerde bir tane ne geçen lan? İki ay önce attığım bir tane bu bir video telif yemiştim. Yani müziği kendim koyamam. Müziği koyamam, o yüzden ben söylüyorum müziği. Yoksa koyarım müziği. Ama yılbaşında yılbaşına on beş gün kaldı biliyorsunuz ki. Bomba videolar gelecek. Bomba.
Yani eğer abone olursanız günde bir yerine tamı tamına beş video izleyebilirsiniz. Ama beğenip abone olmamanız yani video çekmeyeceğimin anlamına gelmiyor. Ama abone olursanız gün içinde daha fazla video çekerim. Ve eğlenceli videolar çekerim böyle. Basit değil. Şu anda oy oy çarpacak mıyım? Oy. Çok iyi lan bu usta. Vallahi zengin iş adamlarının kullandığı bir marka herhalde bu. Tekeri fena vurduk. Tekerleymiş lambayı vurmuşuz. Arabaya arkadan bir tane vurayım mı şu? Araba o kadar parça parça pincik oldu ki artık ters tarafı gösteriyor araba. Baksana teker yamulmuş. Yüzemiyoruz. Hatta gösterebilirim. Bakın öldük. Burada silahlarımızı göstereyim. Şimdi hangi arabadan alsak? Bir tane King alalım. Onun gör görünüşü beni bitiriyor. Bak bak şu arabaya bak be. Şu arabaya bak. Şurada bir drift ister miyiz? İsteriz.
Yani Hilmi'cim hep ben sanıyorum yapıyorum yani içerik falan. Yani geçenlerde videomu yapabilir misin demişim, yapmışsın. Bu sefer de sen bana bir şeyler söyle, ben yapayım yani. Çünkü sürekli ben sana yapıyorum, sen yapıyorsun. Birazcık da ben yapayım. Hadi her istediğimi yapıyor çocuğa bak. Birazcık da ben yapayım. Uy. Ya güzelim araba mahvoldu ya. Uy uy. Motora bak lan. Dur bir acaba götürsek mi lan motoru? Dur motoru götürsek mi, yok. Gerçi onun motoru pahalıdır da. Neyse. Emre'nin de kanalına abone olmayı unutmayın bak. Bakın ab- abone olmayanları buradaki şaplaklıyor. <laughs> Şimdi şuradan aşağı bir gaza basıp dümdüz gideceğim. O yüzden bir tane Supra gerek bana. Şuradan aşağıya full basacağım. Gaz vermedik. üç, iki, bir. Demin niye bekledim? Çünkü arabayı ısıtıyorum. Sanki yarış yapıyoruz öyle güzel arabaya. Of be.
Vuracaktım adamı, en sonunda kaçtı. Bir, üç, iki, bir. Bir bak. Arabayı fena vurduk. Acaba denize doğru koşsam bir şey olur mu lan? Bilemiyorum acaba denizde. Şaka şaka, dün geçenlerde bu bunun videosunu çektim ben. Ama şu anda niye böyle eski videolardaki gibi enerjik değilim biliyor musunuz? Çünkü şu anda akşam ve ben akşam beşte kal a, yani akşam beşte uyandım. Akşam beşte uyandım, tamam mı? Gece. Şu an saat kaç? Bakın. Şu anda saat de sekiz. sekize kadar ben video çektim. Şaka şaka, ben video çekmeyi denedim. Hocam okul kıyafetim yıkamaydı da yıkamadaydı da bunu giydim. <laughs> iPhone'a afyon diyen tayfa. Uf uf uf. Şu motora bak be. Şu motora bak be. Acaba yoldan geç. Kask da takıyoruz. Hadi eyvallah. Ben sürekli düşünüyordum da bu oyunda acaba motor olsa güzel olur muydu diye. Çok hem de çok iyi oluyormuş. Tek teker kaldırıyoruz lan. Uf. Uçtuk uçtuk bittik.
Bunun farı var mı acaba lan? Gerçi bu arada patlamıştı da bunun. Bekle dur. Bir ölelim kardeş. Bir ölelim kardeş. Şimdi ben bir tane motoru ışınlamaz mıyım? Jet. Şuraya. Sen burada ne işin var? Senin bu soğukta ne işin var lan? İşte böyle akıllı ol. Senin bu soğukta ne işin var lan burada dışarıda? Bir de ince ince giymişsin. Gerçi ben de ince ince dedim. <clears throat> Neyse devam edelim. Oğlum nereden çıkarıyoruz acaba kaskı ya? Hocam okul kıyafetimi yıkamaydı da bunu giydim. Böyle bir tane video çekeceğim ben ya. Shorts bölümüne. Bir de kelepçe şov çekeceğim lan. Çok iyi. Bende bir tane kelepçe vardı, çok dandik. Ben onu yaparken kırıldı. Ondan sonra yapıştırdık, yapıştırılınca da bozuldu. Attık çöpe. Ben onu saatten de yaparım. Herkes saatten yapıyor. Anam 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 anam.
P U B G kaskı kaskı mı yemişiz lan biz orada? Lan ne oluyor? Bak şuraya kafayı falan çarptık ha. Şimdi bir tane çarpışla sonlandıralım videoyu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda durun.